Bahçesi oldukça geniş. Yabani otlar temizlenecek, eskiler kenara çekilecek, kapı pencere bir tadilattan geçecek. Çok bir şey yok yani. Evin ahşap ve kerpiç karışımı olması çok büyük avantaj. Kışın sıcak olur, yazın serin. Ee, tabii çürümüş ahşap yerlerinde bir elden geçirilmesi lazım. Emprenye uygulamak şart. Zararlı haşerat mutlaka var çünkü. Ama burası nefis bir yer. İyi bir tadilatla harika bir şey çıkar ortaya.
Bir dakika, bir dakika. Sen emlakçı falan değilsin değil mi?
Emlakçısın.
Ne bileyim öyle bir anlatmaya başladın ki kendi evimi satın alacağım hissine kapıldım.
Ha <laughs> şey haklısın, söylemedim. Ee, ben aslında mimarlık okudum ama aktif olarak yapmıyorum. Böyle evler görünce çok heyecanlanıyorum ama.
Sen mimarsın demek. Ay ben de emlakçı falan dedim sana, kusura bakma.
Yok, önemli değil. Ee, sen ne işle uğraşıyorsun?
Ben e, endüstri mühendisiyim.
Ha, mühendissin demek.
Evet. E, buraya gelmeden birkaç gün öncesine kadar da çok iyi bir firmada çalışıyordum.
Buraya gelmek için mi bıraktın işi?
Hayır, yani biraz karışık. <laughs>
Yok yok, açıklamak zorunda değilsin. Ee, sorun değil. Ben de amma soru sorar oldum ya.
Ee Mimar Bey, bu evde yaşanır mı diyorsun yani?
Kesinlikle. Hatta ısı yalıtımı için sürgülerle böyle çatıyı biraz yükseltip yalıtımdan sonra da ahşaplar yenilenirse harika bir şey çıkar ortaya. Bir de bence yani pencerelerin gün ışığına göre yerleşim pozisyonu tam olarak doğru değil. Çerçeveler böyle biraz genişleti... Ben yine başladım değil mi? <laughs> Pardon.
Bence sen mimar kalmalıymışsın. Biraz pişman gibisin sanki.
Yo, yani pişmanlık değil de. Burada güllerle, toprakla, doğayla iç içeyim. Dağlara bakıyorum, ağaçlara, bitkilere. Dinliyorum onları, duymaya, anlamaya çalışıyorum. Güller mesela. Hayranım onlara. Yani dünyanın en güzel formu bence. Bir gonca güle her baktığımda daha güzel bir şey olabilir mi ya bu dünyada diyorum. <laughs> Neyse ben yine uzattım lafı sanırım. Ee, arka tarafa da bir bakalım ister misin?
Bakalım.
Ha?
Olur.
Fatma. Fatma değil misin sen?
Sen kimsin? Ha böyle destursuz dalıvermişsin içeri. Kendini tanıt önce.
Tahir, Tahir ben.
Vere. Gülüm senin Tahir. Ben seni tanıyamadım ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Demek Gonca buraya gelip gidiyor ha? Her şeyi de sen anlattın ona. Ben de günlerdir diyordum ki nereden çıktı bu miras işi? Gülümser bana hiç böyle bir şeyden bahsetmedi diye kendi kendimi yiyip bitirdim günlerdir. Evet. Anladım. Şimdi anladım.
Ya şimdi anladım.
Ayıp değil mi senin yaptığın? Gülümser kardeşi bilirdi seni. Günah değil mi bize ha? Yazık değil mi bize bu acıyı çektiriyorsun sen?
Acı çektirmesi sen ne diyorsun Tahir Efendi? Gülümser'in isteği bu.
İsteğini mi? Yıllar sonra her şeyi ortaya koy. Tahir'in elinden de kızımı çek al mı dedi sana?
Tövbe.
Mezarı gösteren sen değil misin?
Ha benim.
Ev, araziler sana kaldı diyen sen değil misin?
Ben dedim ama Gülümser'in vasiyeti bu.
Gonca benimle konuşmuyor. Yalancı bildi beni. Yüzüme bakmıyor.
Bak Tahir Efendi, sen kötü bir adam değilsin. Sen Gülümser'e de, Gonca'ya da sahip çıktın. Senin ikisinde de emeğin çoktur. Kimsen senin elinden kızını falan alacağı yok. Hadi gel, gel kurban olayım. Gel seninle şöyle bir oturalım.
Neden? Ha? Neden yapıyorsun bunu bana?
Seninle hiçbir şey yok Tahir. Kızının hayatı. Sen acık bekle. Ben sana bir ayran dökeyim de geleyim.
Gördüğün gibi arka tarafta hiç toparlanmayacak gibi değil. Gel bir de yukarıya bakalım. Kafana dikkat et. İçeri girmeyecek misin?
Bilemedim. Ee, annemin burada vefat ettiğini de öğrenince şu anda yani... ım, içeri girmekte biraz zorlandım.
Bence bu- buraya kadar gelmişken gitmeye ya da kalmaya karar vermeden önce içeri girip bakmalısın. Ben seni burada bekleyeceğim.
Yapamayacağım. Şu an bu çok ağır gelecek bana, yapamayacağım.
Zorlama kendini, tamam?
Hı. Tamam. İzin verirsen ben biraz burada oturmak istiyorum Toprak.
Ta tabii. Ee, o tamam olur. O zaman ben seni arabada bekleyeceğim. Seni burada bu halde bırakmam, söyleyeyim.
Tamam, geleceğim ben.
Hı hı.
Ben kızımı öyle bir başına burada bırakmayacağım.
E kim bırak dedi sana? Sahip çık kızına.
Sen hadi mezarın yerini gösterdin. Tamam. Peki şeyi söyledin mi? Yani hani şeye, Gonca'ya işte.
İyi dedin mi Gonca'ya? Sen ne diyorsun efendi? Ne soruyorsun sen?
Ya işte anladın yani hani şeyi benim...
Tövbe, sümme haşa.
Yani söylemedin mi?
Ben babayla kızın arasına girer miyim hiç? Ya mezarın yerini bilmek onun hakkı. Ama ötesi o başka. O seninle kızın arasında.
Gülümser'le tanıştığımda altı aylık hamileyim. Kızımın adını Gonca koyacağım diyordu. Ben de onu Gonca Gülü'yle kabul ettim. Elime doğdu.
Allah razı olsun ya senden. Sahip çıktın sen o kıza koskoca şehirde.
Gülümser buraya gelmek istediğinde Allah biliyor ya ben hiç istemedim.
Vefatında hatırlıyorsun beni.
Hatırlamam mı?
Ne kadar kötü olmuştum. Öyle de döndüm. Sonra işte öyle iki üç hafta geçirdim. Geçmişin üstünü kapatabilmek için de bir mezar yaptım. Gonca hiç olmazsa annesine dua edebilsin diye fena mı yaptım ya?
Allah helal. Orasını artık Allah bilir.
Ben Gülümser'den sonra kimseye yan gözle bakmadım. Gonca'ya kırıcı bir söz söylerler, onu üzerler diye ben kimseyle evlenmedim. Yani daha ne yapayım?
Sen hem analık hem babalık ettin ya Gonca. Ama evlatlık olduğunu saklamak da ne dereceye kadar doğrudur? Artık onu da sen düşüneceksin.
Yani söyleseydim belki de beni sevmeyecekti. Bana baba demeyecekti.
Olsun. Demesin. Ya her çocuğun anasını babasını bilmek hakkıdır.
Öyle mi? Nerede peki babası? Ha? Nerede Mehmet? Kayboldu gitti dedi Gülümser. Dönüp sormuş mu bir kere bile kızım nerede benim diye?
Ne bileyim, belki onun da başına bir iş gelmiştir.
Yani tüm gerçeği Gonca'ya anlatacak gücüm var mı onu bilmiyorum ama kızımın benden köşe bucak kaçmasına da sabrım kalmadı. Onun nerede olduğunu biliyor musun?
Bileyim, Gülümser'in evine gitti.
Ben Gonca'nın yanına gidiyorum o zaman.
Git tabii. Oh. Git bakayım. Git sen de kendi kaderinle yüzleş artık. Bir garip öldü diyorlar. Üç gün yuvalar. Ah gülümse. Sen gittin ya. Onun arkanda kalanlar oldu.
Sen gitseydin keşke.
Ah. Bak ben bu anın senin için ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Bunu hissedebiliyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Bu evin yanından defalarca geçtim ben. Ne yalan söyleyeyim, içine bile girip baktım. Ama bu evi bugüne kadar daha önce hiç bu gözle görmedim.
Bu evde ne görüyorsun Toprak?
Yarım kalmış bir hayat. Acı hatıralar. Kaderinin tamamlanmasını bekleyen bir şeyler var sanki burada.
Evet. O nasıl olacak?
Bilmem. Belki bir gün biri gelecek. Hiç beklenmeyen bir anda. Sen geleceksin.
Neden sustun?
Gerçekten ne hissettiğimi bilmek ister misin?
Evet, isterim.
Eğer gitmezsen, gitmeyip burada kalmayı tercih edersen,
Evet. Eğer gitmezsem, kalırsam ne olacak?
kalırsan bu evin kışı bahara dönecek sanki. Gonca gül açmak için kendine bereketli bir...
Bereketli ne?
E, yok bir şey, bir hata oldu. Ben hissimi söylerken...
Kendine bereketli bir toprak mı bulacak? Hı?
Isparta'nın toprağı bereketlidir. Sırtım burada yere gelmez.
Ona şüphe yok.
Eğer kalırsan her şey bambaşka olacak. Bu ev seninle hayata dönecek. Yeter ki içinden gelen sese kulak ver.
Babam. Babam geldi.
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum. İyi misin?
Ee, iyiyim. Şey, eve bakıyorduk da. Ha, tanıştırayım Toprak Atabey.
Memnun oldum efendim.
Eyvallah. Halil Atabey'in nesi oluyorsun sen?
Oğluyum. Tanır mısınız babamı?
Yani eskiden. Uzun zamandır görmedim kendilerini.
Ben sizi baş başa bırakayım. Ee, tekrar memnun oldum efendim.
Görüşürüz Toprak.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim her şey için. Evi göstereyim mi sana?
Allah Allah. Tahir amcayla tanıştı, muhabbet kurdu. Nedir ki senin olayın? Sen ne istiyorsun Gonca'dan? Neyse, neyin peşindeysen ben bu işi çözerim Toprak.
Kızım, senin ne işin var bu Atabeylerin oğluyla?
Fatma Ana işte rica etti. O Toprak da buraya kadar getirdi. Hem cüzdanımı kaybetmiştim, onu bulmuş getirdi yani.
Bu Atabeylerden uzak dur.
Neden? Ne sakıncası var?
Sevmem. Bunun bir babası var Halil. Yaramaz herifin, ceberrutun tekidir.
Toprak öyle biri değil baba.
Neyse oğlunu bilmem ama babasından uzak dur.
Vay. Of, ne hale gelmiş burası.
Baba seninle konuşmak istediğim şeyler var benim.
Biliyorum. İstanbul'da konuşuruz. Yolda uzun uzun sohbet ederiz. Hadi gidelim artık ha.
Öylece bırakalım mı yani her şeyi? Ha? Bu evi. Bırakalım mı?
Ne yapacağız? Buraya mı yerleşeceğiz?
Baba, bu ev benim için çok önemli. Burası benim annemin evi. Ama az önce ben tek başıma giremedim içeri. Olmadı. Ağır geldi, yapamadım. Olmadı.
Hocam, kendine çok yükleniyorsun kızım.
Cesaretim yok. Söz konusu annem olunca elim ayağım birbirine dolanıyor, yapamıyorum.
Hadi gel. Gel gidelim. Ha? Kendini bu kadar yıpratma ne olursun. Üzme kendini ha? Lütfen.
Baba, annemin yokluğunda hep yanımdaydın. En azından bugün de yanımda ol.
İtalya'dan döndükten hemen sonra Toprak buraya el attı. Kendine ofis yaptı. Boş zamanlarında burada çizim yapıyor.
O kadar yetenekli ki kesinlikle mesleğine devam etmesi gerekiyor.
Belki sen biraz teşvik edersen bir şeyler değişir.
Canan teyze,
Efendim kuzum.
ne var bu evde böyle? Toprak hep bu evi çizmiş.
Canım işte eski döküntü bir ev.
Nerede ki bu ev? Isparta'da mı? Ne var bu evde toprağı bu kadar çeken?
Ay bir bilsem. Çizip durmuş işte. Takma kafanı sen ona, bunun mülkü bile bizim değil.
Annem son nefesini burada teslim etmiş işte baba.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Kim bilir bu hale gelmeden önce ne güzel bir evmiş.
Keşke, keşke biz de burada onunla birlikte olabilseydik. Ama istemedim. Gonca gülüm beni kanserle hatırlamasın dedi. İşte ben de İstanbul'daki mezarı hiç olmazsa anneni ziyaret edebilirsin diye. Ya annenin buradaki geçmişinden seni koruyabilmek için belki de bilmiyorum yani işte öyle.
Korumak mı? Annemin buradaki geçmişinde ne var baba? Hı? Bana söylemediğiniz şey nedir?
Burası küçük yer kızım. Biri bin ederler. Annene türlü iftiralar atmışlar. O da çok üzülmüş, çok dertlenmiş. O yüzden İstanbul'a gelmiş.
Yani annem buradaki atılan iftiralar yüzünden mi Eğirdir'i terk etmek zorunda kalmış?
Yani öyle sayılır.
Ne iftirası bu?
Ya işte milletin zırvalıkları. Annen çok güzel kadındı. İşte çekemeyeni de çoktu. Yani el alemin ağzı torba değil ki büzesin.
İyi de evini, arazilerini terk etmek zorunda kalacak kadar ne olabilir ki? Alt tarafı dedikodu.
Kızım burada laf dolanır da dolanır. Yıllar geçse de değişen bir şey yoktur burada. Bak sen Fatma ile konuş, onu ikna et. Burada bu iki yıl kalma işinden vazgeçsin. Ne var ne yoksa sana devretsin. Sen de sat, paraya çevir. Koy bir kenara, işine gücüne bakarsın.
İki sene burada yaşayıp buralara sahip çıkma şartını annem koyduysa eğer... tam da onun burayı terk ettiği yaşta <laughs> benden bunu istediyse...
Bence başka bir şey var bu işin içinde.
Ya ne olabilir ki? Ha? Ne olabilir? Başka bir şey ne olabilir? Hadi gidelim. Sen de oturdun sedire. İçim bir fena oldu. Dayanamıyorum artık ya.
Annem bu şartı boşa koymuş olamaz. Buraya kadar gelip ruhunu teslim ettiyse bir bildiği olmalı.
Bak seni hiç gözünün önünden ayırmıyor.
Fotoğrafı pek benim için buraya koymuş gibi değil. Hiç yoktan iyidir herhalde.
Aşk olsun kızım, işte bak buradasın sen de ya. Hem onun aklı fikri hala senin üniversitede geçirdiği yıllarda.
Ben çok büyük hata yaptım. Dönmedim Türkiye'ye Toprak'la.
Evet ama hatanı anladın. Yaktın gemileri, buraya kadar geldin. Bundan sonra onu sakın bırakma, olur mu güzel kızım?
Canan teyze, hayalim Toprak'la, sizlerle hep birlikte olmak. Ama artık Toprak ister mi pek bilmiyorum.
Sen gönlünü almayı bilirsen. Neden hayır desin kızım?